bin dokuz yüz seksen altı.
Ya. E sene bin sekiz yüz bin dokuz yüz seksen altı.
bin sekiz yüz seksen altı.
<laughs>
Sene bin dokuz yüz seksen altı. La dediler kazandın üniversiteyi. Seviniyoruz. İstanbul'a gideceğiz. Bir yer bilmiyoruz. Heyecanlıyız da. Daha tıfılız. Öğrencilikten, liseden çıktıysak bir ile kadar gitmişiz. Başka yere gitmemişiz. Neyse buradan bir heyecanla gidiyoruz. Otobüsten bilet soruyoruz. Yok. Asker sevkiyatı varmış. Üniversite kayıtları şunlar bunlar. Ne olur ne olur ne yaparız ne yaparız dedik. Kara trenle gideriz biz. Normalde koltuklu yer var, bir de kompartıman tarzı var. Koltuklu yerde hiç yer yok. Kompartımandan bile aldık. Kompartımanda da sayılı veriyorlar zannediyorum ben. Kelle sayısı kadar kompartıman şeyi veriyorlar zannediyorum. Ben dedim bir şekilde koltuk moltuk boşalır oraya zıplarız diye şey yaptım.
Nasıl oluyormuş kompartmanda?
Kompartımanda ilk giren oturuyor. Ondan sonra kapıyı kapatıyorlar. Kimse giremiyor içeriye. Tren geldi. Ayakta yolcuyla geldi. Lan girdik içeriye, bunlar inecek minecek dedim, baktım oraya açıyorum kapalı, buraya açıyorum şey. Lan dedik herhalde bunlar dedik biraz sonra boşalırlar. Afyon'da Afyon'da neyse Eskişehir'de boşalır dedik. Gidiyoruz gidiyoruz doluyor. Gidiyoruz gidiyoruz doluyor. En azından yere oturup ayağımı uzatıyordum. Ondan sonra yere de oturamaz oldum. Bildiğin şey gibi. Metrobüsteki yolculuk gibi. Dayaya dayaya gidiyorsun.
Metrobüs mü kara tren mi?
Kara tren de metrobüsteki yolculuk gibi gidiyorsun yani. Hayır, başka zaman olmuyor öyle. O, o, o güne mahsus öyle oldu. Gittik gittik ta İzmit'e kadar ayakta gittim. Ayakta uyuyorum böyle sallana sallana. Ondan sonra vardı neyse İzmit'te inenler minenler oldu. Boşalmaya başladı. Gittik Haydarpaşa'ya. Tren gitti Haydarpaşa'ya. Durdu. İndik aşağıya. Haydarpaşa'nın ön taraftan çıktım böyle merdivenler. Eski bir tren şeyi e, numunelik müzelik tren koymuşlar oraya. Bak.
Haydarpaşa şu an açık mı yoksa?
Haydarpaşa kapalı şu anda. Yangından sonra kapattılar. Şimdi müze yapıyorlar orayı. Baktım denizden böyle o mis gibi uykum da var. Mis gibi hava, deniz kokusu geliyor. Oradan sordum. Dedim nasıl gideriz şeye? Aksaray'a gideceğim. Aksaray'a nasıl gideriz? Dediler Eminönü'ne gideceksin, oradan şey yapacaksın. Gittim, bindim vapura, gittim Eminönü'ne. Eminönü'nden sordum Aksaray'a nasıl gideriz? Dediler yakın, şuradan yürü lan.
O zaman Akbil de yok. Ne basıyor?
Bilet alıyorum o içeriden. Normal şeyli bilet alıyorsun. <clears throat> Koçanlı biletlerden. Şeyden, e, gişelerden alıyorsun, onu veriyorsun.
Abonman var mıydı o zaman? Abonman gibi bir şey.
Yani abonman varsa da ne abonmanı, biz şey vapuru zor buluyoruz. Aksaray'ı bilmiyoruz. Ha sen aylık kart mı diyorsun?
Öyle bir şey var mıydı?
Var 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 o zaman var. Daha sonra aldım ondan. Lan bindik gittik Eminönü'ne vardım. Dediler şuradan yürü yakın dediler. Şuradan aradan git dediler. Lan gittim sağa gidiyorum sola gidiyorum. Onları tarif ettiği yer bilen için kolay. Mahmut Paşa'nın oradan kapalı çarşı tak Aksaray'dasın. Ya da Beyazıt'tasın neyse. Oraya gidiyorum bir yere gidiyorum. Bir on metre yürüyorum birine soruyorum. on metre yürüyorum birine soruyorum. Neyse vardım Aksaray'a. Orada bir tanıdık vardı.
O da bir yere gitmiş. Gittim eşyaları falan bıraktım. Ben dedim şöyle bir tur atayım gezeyim. Yemek memek yerim dedim. Aslında uykum var, ölüyorum yani uykusuzluktan. Böyle gittim işte döner möner. Döner möner o zaman görüyoruz. Burada döner ne arasın? Baktım önce bu neymiş neymiş diye baktım, döner möner yazıyor, şey yapıyor. Aldık oradan döner yedik. Aldım şeyi, kola da aldım. Ee, Murat Paşa Camii var tam Aksaray'da. Millet Caddesi ile şeyin kesiştiği noktada. Onun oraya oturdum. Çim var böyle güzel. Sırtımı bir çınar ağacı var, ona dayadım. Şimdi şimdi oralar kapalı, ört, örtmüşler yani kimse şey yapmasın diye. Dayadım. Yemeği yedim, böyle şey yapıyorum. Saat öğleden sonra ikindi üzeri falan işte. Yani ikindi okunmadıydı da. Dayadım sırtımı. Orada bir uyumuşum. Biri geldi, hemşerim hemşerim dedi. Dürttü böyle. Dedim, kalktım hemen, hayırdır hayırdır. Hemşerim dedi, caminin şeyini kapatacağız dedi. Kapısını kapatacağız dedi. Baktım hava karanlık. Her taraf kararmış anasını satayım. Ya dedim böyle dalmışım malmışım dedim. Neyse kapatacağız galiba. Dış bahçe kapısını kapatacak. Lan bir baktım. Dedim saat kaç? Yassı adam da yassıdan çıkmış camiyi kapatıyor.
Sen ikindin uyudun.
Ben ikinden uyudum. O oturduğum yerde. Ondan sonra neyse gittik şeye. Arkadaşım evine gittim. Bu sefer uykum gelmiyor. Sabaha kadar oturdum. Kitap okudum, şey yaptım. Oradan gittik Beyazıt'a, üniversiteye kaydımızı yaptırdık. Ondan sonra öğrenci belgesi aldım. Atatürk Öğrenci Yurdu'na da kaydımı yaptırdım oradan şeyi.
Atatürk o zaman karma mıydı? Hiç karma oldu mu?
Atatürk sadece erkekti orası.
Erkek mi?
Ondan sonra karma oldu.
Şu an yine mi erkek?
Şu anda kız sadece.
Kız mı?
Hı. Neyse gittik oraya kaydımızı yaptırdık, şey aldık. Kimliğimizi aldık, onu aldık, bunu aldık. Arkadaş dedi ben seni İstanbul'u gezdireyim dedi. Gezdik işte Üsküdar, Kadıköy, oralar buralar yemek yedik, çay içtik, gezdik. Sonra on bir kırk beş otobüsüne bindim, geri geldim buraya. Ama anlatıyorum sağa sola biliyormuş gibi İstanbul'u. <laughs> Bildiğimde işte o Eminönü'nden gitmeyi öğrendim. Be Beyazıt'ın o bölgeler, ana yolları biliyorum. Oradan yurdun oraya giden şeyi biliyorum. Yolu biliyorum. O yani. Ondan sonra gittim şeye. O zaman da şeyi gördüydüm bu. O zaman Topkapı'daydı garaj. Baktım yurdun oraya yakın. Yürüme mesafesinde yani şey değil. Şimdi şey var ya, bu panorama müzesi var ya.
Hı hı.
Onun orası garaj önceden. Yurtta şeyde zaten. Cevizli Bağ'da. Hemen Topkapı Cevizli Bağ arası bir durak. O zaman aradan bu kadar şey de yoktu. Yollar mollar da yoktu. Hemen aradan Atatürk Öğrenci Yurdu'na gidiyordun. Atatürk Öğrenci Yurdu Cevizli Bağ'da.
Yürüyerek gidiyordun yani.
Tabii yürüyerek gidiyordu. Yani zaten taksiye binsen taksi almaz oraya. Otobüse binsen zaten yarısını zaten yürüyeceksin. Cevizli Bağ üst geçidin orada ineceksin karşıda. Üst geçide çıkacaksın gene yürüyeceksin yani. Onun yerine endüstri meslek lisesi vardı. Hemen onun aradan çıkıyordun.
Kaç dakika sürüyor?
Kaç dakika sürüyor? on dakika sürüyor. Bir durak arası lan. Öyle okula başladık yani. He, bir de şey var. Okula başladım burada. Memlekette herkes tanıyor. Yürüyemiyorsun yani böyle bir yere gideceğinde. Onu görüyorsun, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye muhabbet ediyorsun. Oraya vardım bir Allah'ın kulu tanımıyor beni. Ona bakıyorum, buna bakıyorum, ona bakıyorum. Hiç tık yok.
Üzüldün mü?
Adam bunalıma giriyor. Yani bir Allah'ın kulu tanımıyor. Ondan sonra neyse yurtta kalabalıktı. Oradan arkadaş, okuldan arkadaş, şeyden arkadaş dersen bu sefer bir yere Zula'ya gideceksin. Oraya gidemiyorsun, tanıdık biri çıkmaya başladı. Öyle bir İstanbul maceramız var yani bizim.